Evet, bugün panicore oynuyoruz ama oyun hakkında sıfır bilgimiz olduğu için hiçbir şey yapamadık. Onun yerine de canavarı zorbalamaya karar verdik. Sen, senin sesini biraz kısma.
Dın.
Bir şey geliyor.
Nasıl vuracağız?
Furkan sus. Furkan sus. Ne olacak? Anlamıyorum. Ee, sanırım üstüne gelince böyle bir el hareketi çıkıyor ya, şamarlama.
Tamam.
Ben bak şuradan bir şeyler var.
Hı.
El feneri falan alalım gel. Ne tuğla aldım.
Senin niye gitarın var ya? Ne var?
Gitarım mı var? Bu ne radyo?
Hı. <laughs> Benim neyim var? Neyim var ki?
<laughs> Neyim? Dur biraz daha açacağım sesini. Hı. Şunu medkit. Medkit'i al.
Evet.
Bakalım ne olacak?
Burada ne var?
Ee, orada bir şey var mı? Sende de gitar var mı?
Hmm, ceset var.
Vay canına ceset.
Damn.
Ayak. Iy.
Ayak uyuyor.
<laughs> Benim odama benziyor.
Hmm. Buraya bir R G B L E D lazım.
Hmm. Burada bir şey var.
Evet. Burada yalnızlığın sessizliği ve yalnızlığın müziği var ya.
Buraya
Ne oluyor orada?
<laughs>
S O S yapıyor.
Burada bir tane şey var sanırım. Bunları şurada bak eksik bir şey var. Kabloları kesmek için bir şeye ihtiyacın var diyor.
Okay.
C'est très facile.
C'est très facile mec.
N'est n'est-ce pas, n'est-ce pas?
Putain.
<laughs> The fuck?
Aa. Ben bunu te...
Ona bir şeyler yapmaya çalışalım mı?
Aynen gel bakayım. Pişt.
Aa!
Bu sağır galiba.
Sanırım
Kanks, where you at?
aa, şuna bir koşalım ya. Gel bu. Ben aa beni yedi.
Aa seni... Seni...
Aa seni de yedi. <laughs> Tamam bu kadar yapmıyor gibi ben anlamadım.
<laughs> Ben de oyun sesi yok bu arada, bir saniye.
Ona bir dokunabilmek istiyorum da acaba sadece kaçacak mıyız? Bak buraları açabiliyorsun.
Kısmam gerekti.
Hı.
Evet.
Burada bir puzzle gibi bir şey var. Bakmak ister misin?
Fısıldayacağız buradan sonra. Ne var?
Burada bir şey var puzzle gibi. Bu ne? Merdiven yapmak için aşağı in.
Hmm. Üç tane şundan, bir tane de iplik diyor. Nereden bulacağız?
Hmm, merdiven neymiş yarayacak ki?
Şurada iplik var bir tane.
Hani
Tam şurada.
Did you say it?
No. What the?
Bana bak bana. Look at me.
<laughs> Burada masa var bende.
<laughs>
Bir de taş, kırılmış taş var.
Allah Allah, ben şurada ip görüyorum. Onu koy mu demek istiyor?
Ha evet evet evet. Buraya getirip buraya koyacağız.
Okey.
Hmm.
Arayalım bakalım.
<laughs> Dur.
Loot mu dolu? Geldi mi yine?
Şş, şş, şş. Geldi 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 geldi. What the fuck bro?
Scheiße.
What the fuck?
Scheiße.
Scheiße.
Nerede?
Ben de e, Rusça matematik kitabı buldum şimdi yarar mı?
<laughs> Aynen.
Değil mi? Dünyanın sonu gelmiş ama Rusça matematik kitabı arıyorum.
Tabii tabii.
Burada burada burada. Ne? Bir şey aldım.
Vandal aldın değil mi yani?
Biz onu bir şey yapabiliyor muyuz acaba ya?
Sanmıyorum. Kafa atsana.
Koşuyor mu? Aa!
Bu bizi duymuyor herhalde.
Ben fazla mı kolay da açtım oyunu acaba? Bundan yararlanabiliriz. Üst kat, üst kat var aslında, çıkıyor o. Şuralara bakayım.
Arkasını dönük.
Anahtara ihtiyacın var diyor.
Poposunu gördüm.
<laughs> Babasını mı gördün?
Kapı açılıyor mu? Kapı kilidini açmak anahtarı ihtiyacı.
Evet evet, buralar açılıyor. Bu ne? Tuğla. Tuğlayı fırlatabiliyoruz aslında. Denemek istersen.
Harbi mi?
Evet evet.
Damn.
<laughs> Bu ne? Jeneratör mü bu?
Pst, pst, pst. I don't know. Bunu kullanamıyoruz.
Evet, ben oyunları asla araştırıp girmediğim için şu an biraz kaybolmuş hissediyor olabilirsin. Açabiliyor musun?
Ben tuvalete gireceğim. <laughs> Tamam.
<laughs> Kapıda bizi bekliyor yalnız. Geliyor. Tuğla, tuğla. Kan tuğla.
Nasıl alıyoruz? Ha?
Üstte e, çömeli be. Bir şey, bir şey, bir şey kırdı.
Nasıl açacağız?
Sol klikle.
Okay. Now I got it.
Aha, kaçma vakti.
Sen, senin peşinde şu an. Aa, orada var.
Eğer çok kolay gelirse şey yaparız. Tekrar gireriz.
Aa, geliyor merdivende.
Allah!
Run. Run for, run for your life.
<laughs> What the? Yine bir medkit bulun. Bunlar ne? Sor. Ne yazıyor üstünde? Linder, Linder sor. Underscore. Underscore.
Underscore.
Benim anlamam uzun.
Okay. Hmm. Altını, altını çiz diyor.
Ee, bir şeyin koştuğunu duyuyorum ama.
Ben beğendim burayı, alalım falan.
Burada, burada, burada. Şurada.
Kirala.
Tuğla. Nerede?
Burada sınıf varmış. Burası okul mu? Galiba okul.
Ee, diğerini nasıl geçiyor?
Ah! Kalbim.
Allah Allah.
Ah, kalbim. Öldüm.
Öldün mü? What the fuck?
Evet. Banyoya geliyor. Konuşma. Hemen önünde.
Sen beni mi izliyorsun şu an?
Evet, seni izliyorum. <laughs> Recording kamera ellerinde. Outlast kamerasıyla izliyorum.
Ben bunu nasıl kullanacağım? Basmıyor.
<laughs> Anlamadım ben de. Elektriği de yok yani, kullanabilmen lazım.
Ah be. Seni iyileştiremiyor muyum?
Harbiden ya.
Aa, iyileştiriyorum galiba. Dur bakayım.
Medkit'in var mı?
Hı-hı.
Aha.
Oh, welcome back.
Hello.
Your duty is not over.
It's been, it's been a while.
Senin loot'unu alıyorum.
Ama
Hepsi benim.
geriye sadece tuğla kaldı.
<laughs> Ve çiğ köfte.
<laughs> İhtiyacım olan iki silah.
God. <laughs>
Bol acılı çiğ köfte. Acıdan bayılacak gibi hissediyorum. Allah korktum. Sen onu alarak mı indin? Oh,
Holy.
oh fuck. A, a.
A.
Oo, bağırıyorum direkt.
A.
Alo.
Damn that ass.
<laughs> Kapıyı kapat.
Kapattım. <laughs> Ulan.
Gel buralara bakamadık aslında. Radyo. Deney sıfır zeka bilmem ne yazıyor. Biz
Zeka sıfır. O be. Beni nereden?
<laughs> şu radyoda deney sıfır zeka.
Ha, dinlememiz mi gerekiyor?
Aa,
Loot'u nasıl atıyoruz? Ha, G'ye basıyoruz.
G mi? Bu ne, bir şey buldum. Cam. Çok açıklayıcı gerçekten. Aa, anahtar buldum. Furkan. Evet, korkutmaya çalışıyorsa hiç şu an şey yapmadım bu. O ne? Buradan bir ses geliyor.
Burada da aldım.
Aa, burada her şey burada. Gel istiyorsan.
Başka bir şey var mı?
Hello. Ben burada baya baya bir şey buldum ben bu taraf.
Where you at? Harbi mi?
Hı hı. Ha, burada.
Okey, burası da mı varmış?
Sanırım burada. Arkamda mı?
Üst katta herhalde.
Şurada. Şurada odun modun var. Şunu bir atayım ben. Bir tane odun alayım.
Hı. Ben bir tane anahtar buldum. Şöyle camlar var ama daha fazla loot alamıyorum.
Harbi mi? Atayım ben. Dur bakayım ne var.
Şurada bir de torbamsı bir şey var aslında. Bak şurada da bakayım.
Testere kullanılmıyor ya. Bu ne? Bir şey aldım.
Hmm.
Çöp oğlum, cam aldım. Cam lazım mı?
Cam sanırım olmayabilir de şu bunu şu şeye götürelim bir. Ay bu da arkasından dolaşacağım. Aa, onu nasıl duymuyor? Alo. Alo. Osman Bey. Osman Bey. Osman Bey. Aa! What the? Dostum, e, ben buradayım. Ha, hayalet bile beni şey yapıyor. Canavar bile reddediyor beni ya. Ne? Evet, e, Furkan, e, umarım oraları incelemek çok güzeldir çünkü ben öldüm.
God damn it. Her yere bakıyorum ya. Dur bakayım. Sage revive me.
Sage revive me. Revive me bro.
Welcome back.
Hello. Ve sürekli ben bak benim lootlar, lootlarımı geri ver.
Loot'un var. Loot'unu unutma. İzliyorum. Ah geldi.
What the
Tam yaptı beni.
Aa,
Ay ay ay. You can do it bro.
ama benim şeyim yok. Medkit'im yok.
Ben bir yerlere bırakmıştım. Nereye? Cam aldığımız yer var ya. Bir dost.
Bir saat arkasından koştum.
Buna bir isim bırakıyor.
Yani git. Koşmayayım mı? Anlamadım.
Bilmiyorum ki.
Böyle elli saatte gideriz ya. What the fuck?
Medkit arkanda var bu arada.
Öyle mi?
Aynen. Tarif ediyorum. Devam et. Düz devam et. Sağdan sağ yap. Düz git.
Burada mı? Burada mı?
Odada değil. Sol yap. Run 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 run.
Uh, turn left. Right. Yep.
<laughs>
A little bit more right.
Why are you speaking English bro?
Sağ yap.
I suffered enough.
Düz git.
Ah şurada.
Tabureyi arkaya al. Ha, orada bir yerde olması. Ha, yok mu? Buldun mu?
Bro, try try French please.
En low buldun mu?
Damn bro. Sanırım nasıl yapacağım?
Damn.
Nasıl yapacağım?
E'ye basılı tutuyorsun. Bana bakarak.
Yapıyor muyum şu an? Elimde değil ki.
Arkanda bu arada.
Elim değil. Elimde değilmiş ki. Salam. Çok özür dilerim. Kolay gelsin. Bir arkadaşı iyileştirip çıkacağım.
Bir arkadaş. He be to working.
<laughs> Welcome back.
Welcome back.
O şeye, şeye bir gitsek mi?
Damn.
Aşağı katta var ya e, ip mip koyacaktık tahta.
Let's go.
Uh, I didn't I didn't understand. What the fuck am I supposed to do? Sanki e, oyunu iade etme vakti <laughs> gelmiş gibi gözüküyor.
<laughs> Habire tuğla aldım ya.
Yani sadece bir arkadaş tavsiyesi, anlıyor musun? Yani çok da kişisel olarak algılamaman lazım, öyle düşünüyorum. Burası sana hiç iyi gelmiyor. Çok fazla karanlık, anlarsın ya. Tut tut tut.
Tut. Run.
Aa! Sana çok sinir. Oha, gelişe bak.
Kardeşim Usain Bolt ya.
Elif.
Run. Yokuz ki.
Um, Ayşegül.
Damn he.
Dem Dedes. Bu popoya yaraşır bir yaraşır bir isim olmalı.
Deadass.
Furkan, ne diyorsun? O lanet olası popoya yaraşır bir isim ne olabilir? Onun poposunda bir şey mi var?
Kafası nasıl? Kaf poposunda...
Onun kafa, onun poposunda bir şey var gerçekten.
Poposu üzerine bir makale yazan, bir disertasyon.
<laughs>
Ay ay.
Ah, Dizertasyon yazmamak için tuvalete giriyorsun.
<laughs>
Keşke okulda bunu deneseydim, belki işe yarar.
E gel.
Ee, e sen hiç
<laughs>
geliyor geliyor geliyor.
Sirtaki yaptım poposunda resmen. Cam kırdım.
Dostum sen hiç korkunç değilsin ya. Ben sana bunu fırlatabiliyor muyum?
Annem de bana öyle diyordu. Ne yaptın?
Biri var şu an yanımızda.
Harbiden ha.
Dude, can you can you show us the game please?
Hayaletim.
Evet. Aa, geliyor.
Deneyeyim bakalım dedim. Run.
Bir saniye. Gel.
İyi, özünde çok iyi birisi de. <laughs>
Ya o hiç tanıdığın gibi değil. Çok tatlı aslında.
Bak. Onun boynunda bir yer var ve yumuşacık, seveceksin onu.
<laughs>
Kuzu gibi.
Aynı yer sanırım poposunda da var, arkasında gezerken gördüm.
Sen beğendin ya.
Tam benim tipim.
<laughs> Ay thank you.
Bu ne?
<laughs> Aa.
Ne?
City of Stars. Yankı da yapıyor ya. What the fuck? Run.
Ya bizi umursamıyor ki. Yani chill bro. What the f-
Bir anahtar daha bulmamız lazım.
Popo deliği yok. Özür dilerim.
<laughs> Dur, not, al, not, not alıyorum.
<laughs> Bir Deneyler üzerine verilmiş en önemli bilgi. Popo deliği olmamaktadır.
Ha o, yüz, o yüzden delirmiş zaten ama sıçamadığı için.
Evet.
Kabız.
<laughs>
Kabız insanın hale getiriyor.
Hayır, hayır. Of, poposu çok kötü ya. Bakmak istemiyorum. Çiçek,
Kruvasan popo.
çiçek ekmeğe benziyor ya.
<laughs> Çiçek. Papatya gibi.
Cumartesi günleri arasına patates kızartması koyup yediği çiçek ekmeğe benziyor.
Ah be. Ketçaplı. Patso dediğimiz.
Peki o fark etmeden yakınında ne kadar yürüyebilirim?
I know. <laughs> İçine.
İçindeyim.
İçine. Allah rahmet eylesin.
<laughs> Aa,
T-bag atıyorum şu an sana. Ha, this is my last medic set.
evet, evet, evet.
Yerden var mı başka?
Allah kaç.
Like it.
Kaç, kaç, kaç.
İşte
Hayır, bitti. Yalnız böyle bir durumda olsam e, ben kesinlikle ağlardım sadece.
beni göm. Beni gömün.
Seni lootluyorum değil mi? <laughs> Sen burada ölmüşsün, ben seni lootluyorum. Yani bu zamanlarda böyle şeyler düşünülmeli, anlıyor musun?
Tabii ki. Miras.
Ya gel çıkalım ya. Hiç sarmadı bu arada. Daha güzel olur diye düşünüyordum. Çık çık çık.